Hepinize tekrardan merhaba. 8. yıl dönümü etkinlikleri 3 part şeklinde tekrar yayınlanmış. Çok güzel etkinlikler var. Şimdi onlardan bahsedeceğim birazcık. Şöyle bakalım hemen neredeydi? 1, 2 ve 3 şeklinde 3 tane güzel etkinlik yayınlamışlar. Bunlar büyük eventler artık. Ve bunların devamı gelecek. Haberiniz olsun. Şöyle hemen hızlıca değineyim. 8. yıl coming demiş. Homecoming. İlk olarak kristal alma etkinliği var. Kristal paketlerinde artış var. Normalde 6195 aldığınız kristal 9293 kristal ediyor şu an. 12.750 aldığınız paket ise 19.125 kristal. Bunu iki defa alabiliyorsunuz. Yani iki defa şu kristalden alabilirsiniz. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler ama paralı bir etkinlik olduğu için geçiyorum. Bir de çok pahalı yani dolar bazında olduğu için. İkinci olarak CTP, Kart, Uru, ISO 8 ve Artifact sandığında %40'lık bir indirim var. Ben bu etkinliği değerlendireceğim. Hatta direkt videoda değerlendireceğim. Yaklaşık 10.000 kristallik CTP sandığı açmayı düşünüyorum. Yine bakarız. Bütün kostümlerde %50 indirim geliyor. Bu bugün geliyor bu arada. Bugün gelecek saat 6'da. Haberiniz olsun. Almak istediğiniz kostümleri alın. Ben de işaretledim, alacağım. Kozmik kart çıkartmada yani kart çıkarma etkinliği var. %50 indirimle kartlarınızı çıkartabiliyorsunuz. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bütün baş düşmanlarda, efsane baş düşmanlarda kilit açma etkinliği var. Kilitleri %50 az daha kristal vererek açabiliyorsunuz. Ben bu etkinliği değerlendireceğim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Onun dışında uru çıkarma etkinliğinde %50 indirim. Güzel, yanlış taktığınız Odin urularını çıkartabilirsiniz. Bu neymiş? ISO 8 set bonusu değiştirme ücretinde %50 bir indirim. Değiştirmek istediğiniz set bonuslarınızı değiştirebilirsiniz. Uru birleştirme etkinliği %30 indirimle urularınızı birleştirebilirsiniz. Mutlaka değerlendirin bu etkinliği de. Güzel. Geçtim. Etkinlikleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Uru birleştirmeyi falan mutlaka onlara atlamayın. Urular çünkü bayağı para yiyor. Şimdi ikincisine bakalım. Hemen şöyle hızlıcana. Tamam, geçtik bunları. Şimdi bir kayıt etkinliği vardı. Kayıt etkinliğinin ödüllerini vereceklermiş. Burada onu diyor. Seçici 3 etkinliği, Seçici 3 kategori 3 etkinliği vardı biliyorsunuz giriş etkinliğinden. Onu vereceklermiş. Bir kupon kodu var. 8 Years Party diye. Yani 8 Years Party. Kupon kodundan ne ödül veriyor? Tahminimce kristal verir diye düşünüyorum. Ama tabii yine oyunda bakarız ona. Bu neymiş?
Bunu geçtim. Çok önemli bir şey değil. Token etkinliği varmış. Token etkinliği yine nasıl bir etkinlik bu? Şöyle bir etkinlik. Bunları yine paketleri var. Paketleri alıp öyle değerlendirebilen bir etkinlik var. İşte CTP sandığı falan filan. Onlara yine değinirim, gösteririm. 7 yıl 7 gün giriş etkinliği var. İlk gün size Luna Snow'un bir kartını verecek. Premium kart olmadığı için çok önemli değil ama tabii yine de işe yarar yeni hesaplar için diyebilirim. Bu etkinliği de geçtim. Onun dışında hemen son etkinliğe de bakalım. 1, 2, üçüncüsü. Şöyle bakalım ne demiş? What's happened at the homecoming party falan filan geçtim. Kristal harcama bonus görevi. Şimdi bu bayağı güzel olmuş. Normalde şuraya kadar 13K kristale kadar veriyorlardı. İki tane mega kategori 2 bileti verdiler. Bu üçüncüsü. Bayağı güzel oldu. Yani bir yıl dönümü etkinliklerinden 3 tane mega kategori 2 bileti alabileceğiz. Benim 17.000 kristalim var şu an. 20.000'e tamamlayıp uniform ticket'ı da almayı düşünüyorum açıkçası. Siz de ya bir sürü etkinlik var yani. Bütün kristallerinizi bu yıl dönümünde harcayın. Şimdi tekrar bir event var. Token etkinliği, event token, giriş etkinliği, clear Diamonds Mission 10 times, boyut görevi tamamlama ve kart birleştirme. Günde 50 tane alıyorsunuz. Bu normal klasik aslında bir etkinlik. Biliyorsunuz bunun şeyinde size premium kart, CTP sandığı, mega kategori 2 bileti ya da seçici artefakt falan alabiliyorsunuz bu etkinliklerle. Onun dışında şöyle bir harf etkinliği var. Bu harflerin hepsini tamamladığınızda ve şu iki görevde tamamladığınızda size mega uniform ticket veriyor. Yani mega kostüm bileti. Bir kostümünüzü direktman destansıya basmaya yarar bu da. Bayağı güzel olmuş. Mesela Namor şu an kategori 4 aldı. Değerlendirebilirsiniz ama Luna Snow'u ben güncelleme alacağını düşünüyorum hala. Bunu bekletin. Luna Snow'a basarsınız. Ben de öyle yapacağım. Acele etmeyin bunun için. Onun dışında diğerlerini yine oyunda bakarsınız. Çok kolay zaten bu etkinlikler. Çok bir zorluğu yok. Bunları da günlük olarak yapıyorsunuz. Geçtim. Bunları geçiyorum. Yine bir üret etkinliği varmış herhalde. Year Special Event Stage. Aynen. Gift Box Crafting demiş. Yani şu 8. yıl, pardon. Yanlışlıkla kapattım. Hemen tekrar hızlıca açalım.
O üret etkinliği, onu günlük olarak üreteceğiz. İçinden yine ödüller alabiliyoruz. Onlara şimdi değineceğim yine tekrar. Şuraları geçmiştik. Yukarıdaydı biraz daha. Ha, aynen burası. 8. yıl Craft sandığı diyeyim ben buna. 40 defa toplamda birleştirebiliyorsunuz. İçinden çıkabilecek ödüller de şöyle. Artefakt falan çıkarsa şanslısınız bu arada. Mega kategori 2 bileti çıkarsa bayağı şanslısınız. Ama genel olarak gold, işte garanti madde, işte non karanlık taş falan atıyor. Haberiniz olsun. İnşallah tabii yine güzel şeyler çıkar diyebiliriz. Geçtim. Bu neymiş? İttifak sandığı, ittifak dükkanı etkinliği var. Biliyorsunuz bu belirli ittifak parasıyla buradan günlük olarak bunlardan iki defa alabiliyorsunuz. İttifak bağış etkinliği aynı zamanda. Ben buradan Boost Points alıyorum. Güçlendirme puanı. Hidden Ticket, işte gizli bilet falan. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ben değerlendireceğim. Siz de mutlaka değerlendirin. Onun dışında Savaş Dünyası etkinliği varmış. Ben bunu oynamıyorum. Pek, pek sevmiyorum. Ödülleri de hoşuma gitmiyor. İsteyen oynayabilir. Uru birleştirme etkinliğinde artış varmış. Uru birleştirdiğiniz zaman Odin Urusu alma şansınız artıyormuş. Ve bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel, güçlü etkinlikler var. Artık 8. yıl dönümü etkinlikleri yavaştan geldi. Bunlar büyük etkinlikler. Çok güzel ödüller var. Bu ödülleri değerlendirebilirsiniz ki mutlaka değerlendirin. Gün kaçırmayın. Gün kaçırmayın ki tüm ödüllerden faydalanabilin. Şimdi bir de seçici 3 karakter videosu yapacaktım. Onu da yapıp videoyu yavaştan bitirelim. Evet, şimdi seçici kategori 3'ü verdi. Şimdi buradan hemen hızlıcana sebeplerinden bahsedip gerekli gereksiz söyleyeceğim ve hızlıcana önereceğim. Sharon Rogers elinizde yoksa mutlaka alın. İlk almanız gereken karakter Sharon Rogers. Son güncellemeyle bayağı güçlü oldu. Geçiyorum. Taskmaster yancı bir karakter. Yancıya ihtiyacınız varsa ve Sharon Rogers elinizde varsa alabilirsiniz. Kostümüyle beraber yancılığa açılıyor. Haberiniz olsun. Rogue'u almayın. Fırtınayı almayın. Cyclops elinizde yoksa alabilirsiniz. Yani Sharon Rogers falan kostümünü aldıysanız, kastıysanız Cyclops'u alabilirsiniz. Son kostümüyle beraber. Lider ve yancılığı gayet güçlü. Hela'yı almayın. Shang-Chi'yi almayın. Ant-Man'i alabilirsiniz. Bu arada Sharon Rogers'la Ant-Man ikisi de bayağı güçlü. Baş düşmanda ve Dormammu'da. Ant-Man'i de alabilirsiniz. Quantum Wasp kostümüyle beraber gayet güçlü olmuş.
Venom'u alabilirsiniz. Dövüşçü kahramanınız yoksa değerlendirebilirsiniz. Son kostümüyle, Obsidian Kral kostümüyle gayet güçlü. Ay Şövalyesi var mı? Yok. Ay Şövalyesi potansiyeldi. Pardon, özür dilerim. Venom alacaksanız Ay Şövalyesi'ni almayın. Bir de potansiyel verirler muhtemelen. Haberiniz olsun. Black Bolt. Şimdi son kostümü kapalı. O yüzden geçiyorum. Son kostümü açık olsaydı mutlaka alın derdim. Kara Panter almayın. Kış Askerini almıyorsunuz. Falcon almıyorsunuz. Vision almıyorsunuz. Savaş Makinesini almıyorsunuz. Almıyorsunuz, almıyorsunuz. Loki'yi aslında alınabilir ama diğer seçenekler öncelikli. Bu saydığım karakterler elinizde varsa, yoksa ilk önce onları alıyorsunuz. Varsa Loki'yi yine alabilirsiniz. Örümcek Adam'ı almayın. Son kostümü aslında iş yapıyor, fena değil ama çok iyi değil. Tavsiye etmem. Thor'u alabilirsiniz bu arada. Bende de hatta kategori 4. Thor alınabilir. Her yerde iş yapıyor. Dormammu'da, Başdüşman'da falan zaten bahsetmiştim. Karadul'u almayın. Hayalet sürücü almıyorsunuz. Hulk'ı alabilirsiniz. PvP'de kullanılıyor. PvE'de de kullanılıyor. Ama dediğim gibi Sharon Rogers, Ant-Man falan bunlar öncelikle. Demir Adam'ı da yine alabilirsiniz. Kaptan Amerika'yı almayın. Demir Adam alınabilir. Hulk alınabilir. Diğer saydığım karakterler eğer elinizde varsa bunlar alınabilir. Haberiniz olsun. Ben buradan Ant-Man'i alacağım. Direkt seçici kategori 3'ten kategori 3 olarak alırım diye kategori 2'ye bile basmadım. Şimdi buradan Ant-Man'i seçiyorum. Küçüle büyüye, büyüye küçüle geliyor reis. Güzel. Bu arada giriş ödülünden şu kayıt etkinliği yapmıştık ya, onu aldım ben. Şimdi gösteremiyorum. Keşke almasaydım ama şurada bildirim kısmında gelmişti. Burada dediğim gibi şu tokeni vermiş bize. Bunu biriktiriyorsunuz. Paketi aldıkça, paralı paketleri aldıkça bunu biriktiriyorsunuz. Ve dükkandan C tipi falan alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. 10 tanesi falan çok bir işe yaramıyor. Geçtim. Bunlardan bahsetmiştik zaten. Geçiyorum. Şimdi üret etkinliğinden biraz bahsedeyim. İlk önce şu etkinlik görevini oynuyorsunuz arkadaşlar. Ben oynadım şöyle. Suçlu sanık, güvenilmez illüzyonlar, gizem ortaya çıktı. Bunların hepsini oynuyorsunuz. Bir kere oynuyorsunuz, sonra temizleyebiliyorsunuz. 3 yıldız yaptığınızda temizlemeniz açılıyor falan. Bundan da ufak bir değindik. Şimdi üretim etkinliğinden şöyle göstereceğim. E, I, G, H ve T harfleri. Şöyle ne kadar üretebiliyorum? 5 tane üretebiliyorum. Şöyle bir üreteyim bakayım ne verecekmiş bize.
Dediğim gibi arkadaşlar genel olarak Norn karanlık taşı, altın falan veriyor. İşte boyut özü, Mendele cevher parçası, artefakt falan çıkarabilen arkadaşlar bayağı şanslılar. Şimdilik bu kadar. Ve şu etkinlikten de bahsetmiştim. Buradan yine bakarsınız. Zaten kolay etkinlikler. Bunların hepsini tamamlamayı unutmayın ki buradan mega kostüm güçlendirme biletini alın. Bu arada değinmeyi unuttum ama şu an değineyim. Bu mega kostüm güçlendirme biletini mutlaka özel karakterlere kullanıyorsunuz. Başka hiçbir karakteri kullanmıyorsunuz. Yani ben Sharon Rogers'ı aldım, elimde biyometri yok falan filan. Sakın bu bileti basmayın. İşte basılabilecek karakterler şu an aklıma gelen Namor'a basabilirsiniz. Ama basmayın yani, Namor'u da kullanmayın. Çünkü Doktor Ahtapot onu geçti. Şu an metada Doktor Ahtapot var. Neyse. Ya Luna güncellemesi gelecek muhtemelen. Ona basarsınız. Falan filan. Başka şöyle bakayım. Kostüm. Ha, bu arada ne güzel olmuş. Şu an yeni, yeni fark ettim. Şöyle bir şeyler yağıyor tepeden. Yıl dönümü diye. Konfeti patlatmışlar. Gayet güzel, hoş duruyor. Kostüm etkinliği geldi. Şöyle hepsini al diyeceğim. Profesör X'in kostümünü alıyorum. Doktor Ahtapot'un kostümünü alıyorum ve Ant-Man'in kostümünü alıyorum şu anda. Aldım. Böyle. Etkinlikler güzel. Etkinlikleri değerlendirin. Yine video çekeceğim. Etkinliklerle ilgili bahsetmem gereken bir şey olursa mutlaka değineceğim ki hiçbir etkinliği atlamayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.